Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi burada şimdi kırmacı oynuyoruz. Broken Bones A. Şimdi bu oyunda bir yerlerden atlıyoruz. Şimdi ben önceden çok oynadım bu oyunu bu hesabımda. O yüzden bayağı bir para falan var. Bayağı bir eğitim var. Çok ses çıkartıyor. Evet, biraz sesliydi, özür dilerim. Şimdi öldük. Aa, çok az kalmış. Tekrar oynayalım. Biraz daha yüksek olmam gerekmiyor muydu benim? Evet arkadaşlar, şimdi bütün araçları kullandım. Neyse biraz arkadaşlar inanamıyorum. Gerçekten ne kadar istiyor. Evet, çok sinirlendim. Evet arkadaşlar, bu kadar oldu. Şimdi yeniden doğuyoruz. Aslında Hamza da benimle oynayacaktı. Şu an yanımda. Ses versene Hamza.
Evet arkadaşlar, Ömer'in yanında ben varım artık. Sesim gelmiyor da. Sesim gelmediği için bugün çok erken kalkamadığım için sesim çok az geliyor.
Peki. Aslında Hamza annesinin telefonundan oynayacaktı ama annesinin olduğu için maalesef bu telefonu alamadı. Şimdi devam ediyoruz.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Aha, sıfır bebek açtım.
Arkadaşlar bir de yorum aşağı bırakmayı da unutmayın. Onu söylemeyi.
Aa evet. Evet, teşekkürler abla.
Evet.
Arkadaşlar sıfır bebek açtım bakın. Evet, şimdi
Arkadaşlar bu arada ne zaman kafa üstü düştüğünüzde beyin hasarı yazıyor.
evet o da var.
Bakın şimdi size tatlış bir ses getireceğim.
Birazcık benim var, dakikaları var, dakikaları.
Evet arkadaşlar getirdim şu anda bakın. Gelmedi pardon. Hadi. Hadi. Hey.
Güzel değil mi?
Tamam artık sen gidebilirsin oğlum. Hadi.
Evet.
Git.
Arkadaşlar şimdi
Kalk.
yine aslında <laughs> çok komik bir şey de kaldı.
Arkadaşlar keşke sizi görebilseydiniz.
Arkadaşlar şimdi ben 13 yaşından daha büyük olmadığım için veya 13 yaşında olmadığım için kameramı açamıyorum. Aslında istesem açabilirim ama ailem kızıyor. O yüzden videolarımı böyle çekiyorum. Lütfen bana kızmayın.
Arkadaşlar Ömer şu anda belki 12 yaşında kamerasını açabilir. Ömer
Veya belki güzel güzel abone 100 aboneye ulaşırsam ve 10. videomda 200 like alırsam belki yüzümü açarım.
40 falan da yani 100 mü? Belki 100 ya da 40 ya da 50. 50 de o kadar fazla az sayı değil. Değil mi? Ömer.
Hı hı.
Arkadaşlar böyle çıkıp ses geliyorsa benim elimde büyük olduğu için ondan dolayı ses geliyor.
Evet, şimdi haritayı değiştirmek istiyorum. Oo, niye birinci ülkedeyim ben?
Oo Ömer 6'ya kadar çıkmışsın. Ben şu anda 7'deyim. 7'de gibiyim. Ama bilgisayardayım sanırım. Tam bilmiyorum, 7'de miyim bilmiyorum.
Evet. Şimdi
Maymuna bak Ömer. Sanki oturmuş oraya. Ne yapıyor Ömer? Maymuna bak. Evet.
Goril o Hamza.
Geliyor.
Arkadaşlar bu arada Hamza da 9 yaşına geldiğinde güzel bir kanal açacak.
Evet arkadaşlar, doğru söyledi Ömer.
Ama belki açabilir.
Niye izin verebilirim?
Belki açabilir.
Belki açabilirim.
Ve şimdi
Bu arada
burada da videonun sonuna gelelim.
arkadaşlar bu arada Ayşe'nin videonu da biliyorsanız buradan söyleyebilirim ismini. Queen Ayşe yazın. Yazdıktan sonra oradan kanalına abone olun. Bütün videolarına ve yorum yazın.
Arkadaşlar Queen Ayşe adlı bir arkadaşımı, Ayşe adlı arkadaşımızın Queen Ayşe diye bir hesabı var.
Kanalı.
Yani YouTube kanalı var. O hesapta şimdi evet Hamza'nın dediği gibi Queen Ayşe yazıyorsunuz. Sonrasında oradan gelip
Kanallara giriyorsunuz ve bütün videolarını izliyorsunuz ve abone oluyorsunuz, yorum bırakıyorsunuz ve bildirimleri açıyorsunuz.
orada bir tane like atıyorsunuz. Arkadaşlar bunlar zorunlu değil.
Like.
Yani Hamza'nın sözüne bakmayı zorunlu değil. İsterseniz atın, istemezseniz atmayın. Mesela benim kanalımda da zorunlu değil. İsterseniz like atın, istemezseniz atmayın. İsterseniz abone olun, istemezseniz olmayın. Ve bence burada bu videonun sonuna gelelim. Hadi sizi öpüyorum.
Ama arkadaşlar çok kısa oldu gibi.
Bye bye.
Azıcık da.
Hadi bye bye.
Görüşürüz.